Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şey yapacağız. Undertale Türkçe nasıl indirilir onu göstereceğim. Şimdi Google'a geliyorsunuz. Buradan Undertale APK Türkçe Android yazıyorsunuz. Ve ilk çıkan buradaki APK Combo'ya tıklıyorsunuz. Tıklıyorsunuz buna. Sonra buradan indir APK bas, indir APK diyorsunuz. Ve buradan bunun üzerine basıyorsunuz. Ben indirdiğim için sizindir. Normalde burada yine de indirmek istiyor musun'a basacaksınız. Ben indirdiğim için indirmiyorum. Sonra çıkıyoruz. Ve buradan yazacağımız şey Gamepad APK APK yazıyorsunuz ve buradan Up to Down'da şöyle bir site olacak, bakın böyle. Buradan indiriyorsunuz. Sonra buradan bakın son sürümü indir var. Son sürümü indir diyorsunuz. Sonra bakın burada bunların hiçbirine basmayın. Buradaki yeşil indir tuşuna basın. Ben indirdiğim için yine indirmeyeceğim. Sonra ilk yapacağınız şey Gamepad'i açıyorsunuz. Bakın Gamepad'i açtınız. Şimdi burada ne yapacağız? Buradan geleceksiniz. Bu sizde kapalı olacak ama siz bunu açın. Sonra burada sizde bu seçili olacak. Gamepad'e basacaksınız. Sonra buradan Game Previews'ı açık yapacaksınız. Vibration açık yapacaksınız ve DOSBox Turbo Xbox 360'ı kapatacaksınız. Swipe to Switch'i açacaksınız. Sonra buradan buton A 6, buton B 9, buton Y, ay pardon X 7, buton Y non. Arkadaşlar bu arada non'u bulmanız için en üste gitmeniz lazım. Tamam böyle. Hatta buradan böyle test edebilirsiniz. Ama şunu yazacaksınız. Bakın tek yazacağınız şey şu olacak. Ya ne alaka bu iş şimdi ya? He doğru. Ben bir şey yapmıştım arkadaşlar. Dur şuradan Gamepad'e basalım. Heh.
Şimdi bakın geldi. Buraya X A X A yazıyorsunuz. Bakın X A X A yazıyorsunuz. Sonra buradan çıkıyorsunuz. İşlem tamam. Hatta bakın buradan size bildirim de geldi. Sonra dur lan, burada değil. Buraya geldim. Geldim buraya. İzin ver dedim. Sonra bakın. Buraya bastım. Ve Türkçe yamamız hazır. Türkçe yama hazır, bu kadar. Bakın. Canım tamamen dolmuş. Burada böyle canavarları şey yapalım. La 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 la. Kim geldi? Vinicium uysalca yaklaştı. Çat. Bunun videoları gelecek. Arkadaşlar oraya sıkıcı yazdım ama siz ne yazacağımı biliyordunuz normalde. Kim geldi? Froggit yakınına zıpladı. 20 vurdum. Hop hop. No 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 no. Yeah, çok güzel kaçtım. Savaş alanı hardal tohumunun kokusuyla şey oldu. Yeah, yendim. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Yani Game Jolt'tan illa İngilizceyi indirmek zorunda değilsiniz yani. Kim geldi? Vinicius. Bak en düşükte vursam bile adam artmamış. Biraz sesini açalım. Geldi. Vinicius sadece uysalca yaklaştı bakın. Ben oynuyorum bakın. Kontrol bende.
Şöyle bir save'imizi alalım. Bak bak şimdi hızlı tıkla. Ne oluyor lan? What is going on? O geldi. Dur lan, gitti geri. Tekrar aldı. Bak bak şimdi. Bak bak. Uy, hızlı, çok hızlı tıkladım. Şöyle ben ucunda bir yapalım. Tıt lan. Tıt tıt tıt. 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 Ya abi Vinsium yeter ya. Yes, level arttı sonunda. Yes. Artık seviye 3. Şöyle şuraya geldik. Şu uçta yapacağım. Uçta yapmazsam olmuyor ya da şöyle şöyle bir şeyler yapabilirim. Frog. Miyav. Frogget'ın gücü karşısında gözüm korktu. Niye ki? Ben bunu öldürürüm. Ama bir şey diyeceğim. Tek sıkıntı item'ı açamıyorsunuz ya da ben açmayı bilmiyorum. Nasıl açılıyor? Mesela nasıl? He. Dur. Nasıl açılıyor? Froggit. Oha, neredeyse tek atacağım. Ah. Hadi lan. Bak X'e tıklasam da olmuyor. Y'ye tıklasam da olmuyor. Aslında ben bunu tablette de oynuyorum. Tablette bayağı iyi bir şeye geldim. Hatta şeye geldim lan ben. Aynen. Undine Fight'a geleceğim. <coughs> İngilizce'de de Undine Fight'ın tam oradayım. Onu da yenersem çok yüksek ihtimal bir yerlere gideceğiz işte. Ama nerede bilmiyorum arkadaşlar.
Yes, geldi. Froggit. Ana ıska yaptım. 13. Miau. Oo, çok kötü. Hı. Neyse arkadaşlar, böyleydi. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz, bay bay.